Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch marka kombide 233 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Konut anahtarı veya kart sorunu anlamına gelir. Bu arıza durumuna karşılaştığınızda her ihtimale karşı kombiyi birkaç kez resetlemeniz gerekiyor. Kombinizi birkaç kez resetledikten sonra yine aynı hata kodunu almaya devam ederseniz kod anahtarı yok, işte elektronik kart sorunu, bu arızalar meydana gelmiş olabilir. Cihazın yerinde incelenmesi gerekir. Bu incelenmeyi de tabii ki Bosch yetkili servisleri yapacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.